1930'lu yılların başında Amerika'nın Florida eyaletinde sessiz sakin bir kasaba vardı. Burada bir hastanede çalışan Carl Tanzler adında bir adam yaşıyordu. Almanya doğumlu bu adam içine kapanık, garip fikirleri olan ama dışarıdan bakıldığında zararsız biriydi. Carl'ın hayatı bir gün hastaneye gelen genç bir kadınla değişti. Elena de Hoyos. 22 yaşında, güzelliği dillere destan, tüberküloz hastası bir kadın. Carl, Elena'yı ilk gördüğü anda onun yıllardır rüyalarında gördüğü kadın olduğuna inandı ve ona aşık oldu. Carl, Elena'ya çiçekler, mücevherler, ilaçlar getirdi. Ona özel tedaviler uyguladı. Ama Elena, Carl'ın duygularına karşılık vermedi. Zaten durumu her geçen gün kötüleşiyordu. Ve bir süre sonra Elena hayatını kaybetti. Carl yıkıldı. Ama bu onun için veda değil, saplantılı aşkının yeni bir başlangıcıydı. Carl, Elena'nın cenazesiyle bizzat ilgilendi. Ailesini ikna edip onun için gösterişli bir türbe yaptırdı. Her gün gidip mezarını ziyaret etti. Ama zamanla bu yetmemeye başladı. 2 yıl sonra bir gece Carl gizlice mezarı açtı ve Elena'nın çürümeye başlamış bedenini çıkarıp evine götürdü. Carl, Elena'nın cesedini bal mumu, tel, cam göz ve kumaşlarla restore etmeye çalıştı. Koku yayılmasın diye parfümler, kimyasallar kullandı. Cesedi gelinlik giydirip yatağına yatırdı. 7 yıl boyunca onunla birlikte yaşadı. Yemek yedi, müzik dinledi, konuştu, dans etti. Ölüm onun için engel değildi. Aşk sürüyordu. Yıllar sonra Elena'nın kız kardeşi bir söylenti duyar. Carl hala Elena ile yaşıyormuş. Yetkililer Carl'ın evine baskın düzenler ve evin bir odasında bal mumu kaplı, cam gözlü, çürümüş bir ceset bulurlar. Elena'ydı bu. Yıllar sonra ölü beden hala oradaydı. Carl tutuklandı. Sapkınlıkla suçlandı. Ama dava sırasında halkın tepkisi şaşırtıcıydı. Pek çok kişi onu büyük aşık olarak gördü. Mahkeme sonunda Carl'ı serbest bıraktı çünkü olayın üstünden uzun zaman geçtiği için zaman aşımına uğramıştı. Carl ise pes etmedi. Serbest kalan Carl, Elena'nın bal mumundan bir heykelini yaptı ve hayatının geri kalanını onunla birlikte geçirdi. 1970 yılında ölü bulunduğunda yine Elena'nın maketiyle aynı odadaydı. Gerçek mi? Evet. Bu hikaye Florida'da yaşandı ve belgeleri hala durur. Carl Tanzler'in evi yıllarca ziyaretçi akınına uğradı. Elena'nın cesedi daha sonra düzgünce gömüldü. Bu hikayede aşk yoktu. Sadece takıntı, yalnızlık ve ölüm vardı. Ve bu olay tarihe saplantının ölüme meydan okuduğu en garip vaka olarak geçti.